Punch atölyesinde neler yapabileceğimizi bir göz atalım. Öncelikle kasnaklarımız olacak bu şekilde iki boy. bir numara küçük olanı, iki numara büyük olanı. Ve altına bu şekilde iğnemizi battıkça kırılmaması için böyle boşluk yaratacak bir kova gibi bir şey koyuyoruz. Hani amacımız iğnemizi böyle battıkça sert zeminin üzerine koyduğumuz için iğnemizin ucunun kırılmaması. Dolayısıyla atölyemizde böyle bir e, aparatımız olacak. Sonrasında iğnemizin üç tane ucu var. İpimizin kalınlığına göre değişiyor. Şu en ince olan ucumuz. bir ile üç kat arası ve küçük modellerde ya da detaylandırırken bunu kullanıyoruz. Bu orta boyumuz. üç ve altı kat için bunu kullanıyoruz. Bu da daha orta boyutlu desenlerimiz için. Bu da en kalın ucumuz. Ve bunda da altı kat üstü, yani daha kalın model, yani büyük modellerimiz için bunu çalışıyoruz. Peki atölyemizde neler yapacağız? Öncelikle bu şekilde bardak altlıklarımızı yapabileceğiz. Sonrasında daha mesela ince iğne ucumuzla şu şekilde anahtarlığımızı yapabileceğiz. Ve talebe göre dolayısıyla şu şekilde çantamızı da yapıp kolumuza takıp gidebileceğiz. YouTube kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.